Damlama tüfeği. Birinci Dünya Savaşı. Aralık 1915'te müttefiklerin Gelibolu'yu boşaltması sırasında bu dahiyane buluş geliştirildi. Anzak kuvvetlerinin savaş alanında Osmanlı askerlerine büyük bir kuvvetin kendilerine hala ateş ettiğini düşünmelerini sağlamak için bu tüfekler kullanılıyordu. Damlama tüfeği olarak adlandırılan bu icadı, Bunty Lawrence'in de yardım ettiği arkadaşı William Scurry adında bir Avustralyalı tarafından geliştirildi. Damlama tüfeği, tüfekle beraber kum torbalarına sabitlenmiş iki teneke ve tetiğe bağlı bir iple çalışıyordu. Zamanla üst tenekedeki kutudan su damlıyor, alt tenekeyi doldurup belirli bir ağırlığa ulaştığında tetiği çekip ateşliyordu. Silah ateş ettiğinde askerler çoktan gitmişti. Ancak uzaktan bakıldığında pozisyon hala insanlı izlenimini veriyordu. Varyasyon ve yöntemler ağırlıklı atışların rastgele zamanlarda ve aralıklarda görünmesini sağlıyordu. Gelibolu'dan kaçışın son gecesinde mankenler ve tüfekler çok kullanıldı. Lawrence damlama tüfeklerinin Anzak atış hattını rastgele noktaları boyunca donattı. Hala kaçmadıklarının izlenimini verdiler. Artçı herhangi bir zayiat vermeden başarılı bir şekilde Gelibolu'dan kaçacaklardı.